Kudüs civarında dünyaya gelen Hz. İsa'nın doğumu hakkında o zamanın edip ve münevverlerin eserlerinde hiçbir bilgiye rastlanmamaktadır. En küçük vakaları bile yazan Roma tarihçilerinin Hz. İsa gibi bir büyük peygamber hakkında susmuş olması ayrıca dikkate şayandır. Yunanca, İbranice eser yazanlar aynı lakaytlik ve ilgisizlik içerisindedirler. Hristiyanların mukaddes kitabı bugünkü değişime uğramış İncil aslında bir tane değildir. Bütün İncil'lerde Hz. İsa'nın hangi gün doğduğuna dair en küçük bir bilgi yoktur. Doğduğu sene hakkında da net bir malumat yoktur. Tahrif edilmiş İncil'in bir tanesinde Hz. İsa'nın Yahudi kralının zamanında doğduğunu yazıyor. Roma kaynakları ise bu kralın milattan önce öldüğünü bildiriyor. Diğer iki İncil'de ise hiçbir kayıt bulunmuyor. Miladi takvim 6. yüzyıla kadar hiç kullanılmadı. Milattan sonra 525 tarihinde Denis adı verilen bir rahip miladi takvimi kullandı. Tarihçiler uzun müddet ya Roma'nın kuruluşunu yahut dünyanın kuruluşu olarak Tevrat'ta tahmin edilen başlangıcı başlangıç kabul ettiler. 18. asra kadar eser yazanlar böyle hareket ettiler. Sorbonne profesörlerinden Gung Nebert, Hz. İsa'nın miladi tarihinden 15 sene önce veya sonra doğduğu ispat edilemez diyor. Doğum senesi tahmin edilemeyince doğduğu gün elbette hesaplanamaz. Böylelikle anlaşılacak mevzu İsa Aleyhisselam'ın doğduğu günü tabii ki kimse bilmiyor.